Motor başlatma komutunu verebiliriz.
3, 2, 1, verdim.
Türkiye'nin ilk askeri turbofan motoru TF6000 Milli Muharip Uçak KAAN'ın motoruna giden yolda teknoloji kazanımı, test ve kabiliyet gösterimi için kurgulanarak gerçek bir askeri turbofan motor özelliklerine sahip olacak şekilde tasarlandı. Savunma Sanayi Başkanı Profesör Doktor Haluk Görgün, proje gelişmesiyle ilgili olarak sosyal medya hesabında şu paylaşımda bulundu: Milli gücümüz göğsümüzü kabartıyor, yüreklere huzur veriyor. Vatan evlatlarımızın enerjisiyle güç verdiğimiz Türkiye'nin ilk milli turbofan motoru TF6000, milli motor test sisteminde ilk kez çalıştırıldı. Test sürecinin sonunda Kızılelma ve Anka 3 gücünü TF6000'den alacak. Başta mühendislerimiz ve teknik ekiplerimiz olmak üzere projede emeği geçen herkesi yürekten tebrik ederim. Ülkemize, milletimize hayırlı olsun. TF6000 projesiyle Türkiye ilk kez askeri bir turbofan uçak motorunu çalıştırmış ve uçak motorları teknolojisi de kazandırılmış oldu. TF6000, TF10000 motor projeleriyle beraber Türkiye aynı zamanda ilgili aksesuar alt sistemleri, fan modülü, değişken sabit kanatlı kompresör, akış karıştırıcı egzoz, art yakıcı tasarım, geliştirme ve imalat aşamalarını da gerçekleştirerek kritik teknoloji, yerli yan sanayi firmaları ve tecrübeli insan gücü kazanımını da sağlayacak.